Fon vurgununu gerçekleştiren isim bankacı Seçil Erzan'ın cep telefonuna ilişkin bilirkişi raporu da dava dosyasına girdi. Seçil Erzan'ın en çok konuştuğu kişi ise en çok para kaybeden Arda Turan oldu.
Seçil, ne yaptın bana? Bunu nasıl yaparsın? Beni insanlara nasıl rezil edersin? Senin için gittim, borçlar istedim.
Ne desen haklısın şu an. Çok ama çok özür dilerim.
127 kez görüştüğü Arda Turan'dan özür diledi. 3 milyon 210 bin dolarını aldığı Emre Çolak'la yalnızca 5 kez konuştu. Sadece futbolcuları çalıma dizmedi Seçil Erzan. Kuzeni Tanin Yılmaz'ı da oyaladı.
Konum at bana. Neredesin ya, neredesin?
Ben dışarıdayım.
Fark etmez, ben beklerim orada.
İzinliyim, gitmeyin, oraya geçemem. Alo diyeceğim.
Spor ve iş dünyasını peşine takan Seçil Erzan'ın cep telefonuna ait bilirkişi raporu çıktı. Erzan 7 Ekim 2022 ile 7 Nisan 2023 arasındaki 6 aylık sürede 9086 görüşme yaptı. En çok konuştuğu kişi 7,5 milyon dolandırdığı Arda Turan oldu. İkili bazı günlerde 5, 6 hatta 7 kez görüştü.
Evin içinde panik halindeyim. Senden ricam yarın herhangi bir eksik gedik olmasın. Pazartesi herkes ödeme için mesaj atmış.
Gerçekten sakin ol. Ben işin başında sağlam durmalıyım ki işi çözeyim.
Seçil Erzan'ın kuzeni Tanin Yılmaz da dolandırılanlar arasındaydı. Erzan, Tanin Yılmaz'ın görüşme isteğini defalarca reddetti. Bir yandan da Tanin Yılmaz'ın eşi Merve'den para istedi.
Zor durumdayım. Bana bugün 250-300 ne varsa acil bulabilir misin? 30 günlük. Yoksa patlayacağım yarın. Hiçbir çarem yok.
Kimden bulayım, bende zaten yok.
Görüşme trafiğine takılanlar arasında tutuklu şüpheli Ali Yörük de var. Parayı mağdurlardan teslim alan kişi olduğu düşünülen Yörük 118 kez Erzan'la görüştü. Çorlu'da zabıta amirliği yaparken Erzan'a 500 bin dolar kaptırdığını ileri süren Hüseyin Eligül de Erzan'la 256 kez görüşme yaptı. Seçil Erzan 1,3 milyar lira topladı ama maaşı 75.060 liraydı. MASAK raporuna göre Erzan Tekirdağ Çorlu'daki villasını 21 gün üstünde tuttuktan sonra devretti. Seçil Erzan'ın gözaltına alındığı evinden de yalnızca 67 bin lira çıktı.